İndereden dereye giderim yani yani giderim yani yani giderim yani.
Good luck, mates.
Sırtındaki sepetim ben olayım hamali ben olayım ha.
Oğlum ne yaptın lan?
Başardım.
Hamali ben olayım ha.
Büyük başarı.
Seni atmaya çalışıyordum, attım sonunda.
Ulan siz ne yapıyorsunuz o gölün içinde? Ha, çıkmış.
Sen nerelisin emmi?
Ben Rizeliyim, Rizeli kızım, Rizeli.
Rize'nin neresinde yaşıyorsun?
Kalkandere. Cezaevi, cezaevini biliyor musun?
İyi iyi.
Cize, Rize cezaevi, Kalkandere cezaevini.
Biliyorum biliyorum.
Ha, onun altında villalar var. Ben orada kalıyorum.
Ya ne güzel.
Ee, öyle. Uzağa atla da rank kasalım, rank.
Created with free version for non-commercial use.
Ha buralara atla, ha buralar.
Ne rangı ya?
Ha bura, bura, buralara. Bu beyaz bölgeler var ya.
E, ne yapacağız orada?
Ya buralarda şey yapalım işte, biraz zaman geçsin. Rank kasalım, bot vuralım biraz.
I need
Uşak.
Bir de çatışak ya.
attachments.
Anlamadım.
Çatışalım.
Çatışalım mı? E sen beni korursun o zaman, ben bilmiyorum yani. Sen beni korursun.
Tam gorelim.
E hadi bakalım. Koruyamazsan görüşürüz seninle ölürsem. Çık oradan, o ev benim. Çık oradan.
Ama sen kendini koru gene de.
Çık oradan, çek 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 çek. Aa, ben aldım onları.
Dayı konuşma.
Ha bunu.
Akşam akşam gözünü severim senin.
Ne diyor la bu? Küfür mü etti bana? Anlamadım ben.
Ne küfür edeceğim sana ya?
Oğlum ne dedik biz sana kardeşim yani? Bir şey mi dedim ben buna?
Harbiden ne oluyor yani?
Bir şey demedim ki ya.
Hayır. Demedim.
Tamam dayı, ben de sana bir şey demedim zaten.
Ulan oğlum niye bağırıyorsun, manyak mısın?
<clears throat>
Yani kardeşim yani tamam ben susarım ya eğer şeyse yani. Sıkıntı yok.
Dayı sana sus demiyorum ben.
E dedim, aa işte senin yüzünden öldüm bak. Gel hele gel. Dört numara gel beni kaldır kardeşim gel. Gel tut beni. Kit, kitin var mı?
Ay.
Kit verir misin bana?
Özkan kime dedin? Çok merak ettim.
Thank you.
Vallahi ben de merak ettim yani.
Bu- <clears throat>
Özkan.
Watch out!
Özkan.
Efendim.
Kime dedin?
Neyi?
Of bu erkekler de var ya.
Watch out! Created with free version for non-commercial use.
Sus dedin ya kardeşim, sus dedin ya, acık sus dayı dedin ya işte. Onu değil. Bak benim sesimi kapatmış ha.
Marked a location.
Senin sesini niye kapattım dayı? Ben gözünü sevdiğim bir dakika oda, oyuna odaklanıyorum.
Ulan sanki ba sanki bana memleketi kurtarıyor. Allah razı olsun ya.
Dayı sen böyle dalga geçmeye devam edersen birazdan seni patlatacağım.
Vallahi kardeş bir can değil mi? Biz canımızdan korkmayız. Ha. Gel patlat.
Koydum tövbe yarabbim tövbe.
Nerede?
Watch out!
Evin içinde. Köşede. Geliyor. Canı sıfır.
Dur.
Help!
Aa, canı sıfır. Koşun koşun.
Ulan ben gideyim sizi kaldırayım dur.
Can basıyor.
Ben gideyim sizi kaldırayım. Koş la koş
Can basıyor. Can
Bir
karakter koş.
basıyor. Koşun koşun koşun.
kişi gelse aslında bunu öldürür de.
Dört numara koş.
Dört numara sen oraya git.
Can basıyor.
Aa öldü.
Dört.
Ula oğlum orada da adam var.
Ya dört numara almışsın ya.
Ha, aldı.
Öldü.
Öldürdü.
Ha, aldım.
Koş koş şunu da tutalım koş koş koş. Koş la dört numara koş.
Canı sıfırdı zaten.
Gelirim gelirim gelirim. Allah ya bismillah.
Koş koş. Emme.
Dur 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 çıkma çıkma çıkma. Arka tarafa geç arka tarafa. Ha, tamam dur dur orada dur orada dur dur.
Thank you.
Ben seni alayım.
Ama onu o duruyorsa onu bırakmadan kadar dur.
Ha, ben seni
Ya
Ölmüş.
alayım.
kaldır kaldır.
Hadi gidelim. Dur dur tamam dur kaldıracağım ben seni. Ula bir kapı yok mu kapı kapı?
Ya niye? <laughs> Ya kaldır ama.
Kız dur kaldıracağım dur dur. Ha buraya bırakayım.
It's safe here.
Ha. Ha.
Save me!
Ya of.
La dur. Aa şimdi o aldı valla.
Bak şimdi bu kaldı.
Ha tut onu.
Allah'ım ya.
Tut onu tut. <laughs>
Siz görürsünüz ben size kaldırmazsam.
Thank you.
Ne demek kaldırmazsan? Biz takım arkadaşı değil miyiz? Kaldırmazsan bizi.
Awesome.
Kaldıracağım işte. Ama öyle taşıyacağım birazcık.
Ya biz seni bilerek mi taşıdık? Ben seni tehlikeden korudum. Şu kaldırma yerinde adam var.
Created with free version for non-commercial use.
Gidelim orada adamı vuralım bak. Ha bu tarafta. altmış beş yönüne gidelim.
Tamam vuralım.
Aa adam indi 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 indi.
Ay benim kitim yok.
Bak ha bu tarafa adam indi.
Marked a location.
Uşak adam var.
Benim kitim yok.
Uşak ses var ses ses.
Kit versene.
Kit mi kit mi kit yok. Al ben sana bunu vereyim. Hadi hadi gidelim. Hadi gel gel gel.
Thank you.
Gel peşimden gel.
Nasıl geleyim bir dur canım yok.
E tamam o zaman siz gelirsiniz tamam mı? Ben şimdi... Aha uşak burada adam var. Ama göremedim.
Adam var dur. Burada.
Uşak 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 adam var. Allah belanı vermesin seni. Tepede tepede. Gel benim yanıma gel.
Canım yok ki.
Aa yanımızda.
Dur canım bekle.
Yanımızda çatıda çatıda çatıda.
Canım yok.
Çatıda yok çatıda değil. Ay, ay indi indi aşağı indi.
Tamam gel gel. Dur dur dur.
Ay, evin arkasında. Ula saldırsanıza.
Ay var.
Watch out!
Nasıl saldırak canım yok.
Ula saldır saldır. Allah belan vermeye senin. Saldır. Aa bak vurdu beni. Vurdu beni işte.
Aldım canım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bak adam burada.
Ben onu yumruklayacağım.
Vurdunuz mu?
Vurdum vurdum.
Dört numara adam var iki tane. Armut gibi çıktı. Ahı.
Watch out!
Ula bizim Trab...
Watch out!
Bak bu da Trabzonlu ha. altmış bir.
Ulan desek mi Trabzonluyuz biz? Uşak. Uşak vurma, ben Rizeliyim bak ha. Uşak vurma bunları. Bak vurmayın. Ben Rizeliyim, Rize Rize. Duyuyor inşallah yani.
İki numara bana da
Marked a location.
kayada.
İki kişiler, iki kişiler.
Fark etmez. Sayının bir önemi yok ya. Alırım.
İyi, dal bakayım hadi.
Created with free version for non-commercial use.
Ya sen kaldırmaya gitsene Özkan.
O da öldü. Bak, bak.
<laughs>
Dağlar kızı Reyhan seni. Vur onu, vur vur. Adam seni gördü. Vur vur vur. İkisine bir vur. Vur onlara.
Birimiz kaldırmaya git.
Allah canını almaya senin. <laughs> Sıkışa bak. Sıkışa bak ya Rabbi. <laughs>
Ben sıkmıyorum, sen başkasını izliyorsun.
Ha bu Özkan, Özkan. Tamam Özkan'mış. Vallahi umu umudumuz umudumuz Şaban oldu.
Özkan'la dalga geçiyor.
Ha öldürdü Baran bari.
Ay kızlar ben sizi kaldırayım geleyim dedim.
Bir kişi kaldı. Orada o da kayanın arkasında.
Adam var arkamızda. Öde, arkadan gelmiş bizim vurduğumuz adamlar. Ah,
Solunda, solunda, solunda. Ulan solunda adam var. Botmuş.
kime diyorsun?
Özkan'a diyorum, Özkan'a.
Ölsün ölsün zaten kaldıracağım.
Dayı sen kına yak kendine bir kere.
Ulan kardeş ben ne ettim ya?
Sabahtan beri car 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 susmadan en son sesini kapatacağım.
<laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Vallahi özür dilerim ama yani ben bir şey yapmadım.
Created with free version for non-commercial use.
Sen oynaydın oyunu.
Dayı benden çok sen oynadın oyunu.
E sen de oynayamadın ama.
I'm recalling a teammate.
Senin sayende dayı sağ olasın. Allah razı olsun. Oyunda bak hele dokuz kişi kaldı.
Sen nere...
Thanks.
Kardeş sen nerelisin nerelisin ya?
Tarık abi.
Ne bu sinir ya?
Ben Antepliyim dayı.
Hele belli zaten.
Nereden belli?
Çok sinirlisin.
Ne olacak ya? Baksana bir oyun için ya bir dünya laf dedim bana ya.
Dayı sen çok konuşuyorsun ama gözünü sevdiğim.
Ya kardeş konuşacağız ki anlaşacağız yani bu oyunda.
Dayı ben seninle farklı yerlerde de anlaşırım. Farklı şeylerde de anlaşırım.
E hadi anlaş o zaman, nasıl anlaşacaksın?
Tamam anlaşacağız dayı. Oyundan sonra sen beni ekle.
Allah Allah, bula artistlik yapayım. Manyak mısın oğlum la, oyun oynarız lan. <laughs>
<laughs> Oğlum ne yapsak yaranamıyor. Ne artisti?
E ne bileyim yani farklı şekilde anlaşacak derken insanın aklına her şey geliyor.
Dayı sen fa- basit adamsın. Ben sana farklı şekilde derken sen çok yanlış anladın.
<clears throat> Ne anla ne anlatmaya çalıştın sen bana?
Ay, ağlayacağım şimdi. Gülmek.
Özkan.
Bir dakika sustan Allah Muhammed hakkı.
Allah Muhammed'e kurban olayım kardeşim, biz ne dedik sana ya?
Watch out!
Tamam dayı. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Hasbinallah ya Rabbi ya. Ulan ne güldüm. İşin gücün rast gelsin. Vallahi sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Sen de sen de dayı. Sağ ol.
Aa uşak gördüm adamı gördüm. Gördüm adamı.
Özkan çok komiksin ya. Ve çok sinirlisin.
Beynine.
Ya bu ka- kardeşim bu kadar sinir, sinir iyi olmaz bak ha.
<clears throat> Şimdi beynine mermiyi patlatırlar sana.
Vallahi bak ben sana diyorum yani.
Ben seni öyle dedim, şu an çok sakin bir insanım ben normalde.
Normalde sakinsin, benimle konuşurken niye böyle artist artist konuşuyorsun?
Ne oldu?
Ula karşıdalar.
Artist artist değil bak sen şu hala yanlış anlıyorsun.
Uşak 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 karşıdalar. Kronos'un karşı tepesindeler.
Watch out!
Alacağım ben.
Allah Allah.
O Hülya kaç kere geldi ya?
Hele bir işaret ver, ben kaybettim adamları.
Help! Watch out! Watch out!
Biri baygın.
Watch out!
Birini baydım mı? Basalım mı?
Biri bayıldı, öbürü kaldırıyor.
Dört numarayı bitirdi.
Evlerin arkasındalar.
Giderim. Nereden gideyim?
Haydi arkadan git ya.
Özkan çıkma, Özkan çıkma.
Bak bitirecek.
Allah seni ne diyeyim ya.
Baran ben seni bulacağım Baran.
Özkan çıkma kardeşim, çıkma çıkma. Dur sen. Adam bir göreyim.
Beni kaldırın.
Please recall me.
Dur dur dur.
Free version for
dokuz ay nasıl
Süre bitiyor.
non-commercial use.
durdun? Dur.
Got it.
Süre bitiyor.
Dur tam kaldıracağım. A, a gidiyorum.
Kapandı.
A gidiyorum ha.
Ya kapandı ya.
Ula uşak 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 uşak. La dur dur sıkma. İtolit sıkma da sıkma, bir işimiz var da.
Kapandı.
Aa süre bitti vallahi süre bitti.
Kapandı ya. Gitme gitme kapandı.
Sağdan açılayım onlara uşak.
Ben size kaldırmıştım.
Özkan koru beni. Koru. Sağdan açılayım onlara. Gidiyorum onların üstüne. Komando gibi gidiyorum dur. Dur vuracağım onları vuracağım dur sen. Sen beni koru kardeşim. Çıkarma onun kafasını. Nerede o? İşaret ver. İşaret ver. Uşak hele bir işaret at ya. Ya sabır ya Resulallah. Ula oğlum uş... Aha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Aha buraya yatayım. Ha ne vurursun sen beni buradan? Ula bir tane silahım yok doğru düzgün elimde ya.
Benim kutumda vardı.
Ya senin kutunu ne yapayım ben ya. Ula uşak aha vurdu. Baran Allah senin belanı vermesin ya. Ula bir oyun oynatmadı bu olan bize ya.
Baran, Baran hepimizi aldı ya.
İki numara. Özkan. <laughs> Özkan. Özkan beni vurdular.
Kendimi feda edeceğim dayı şimdi adama seni vurduğu için.
<laughs> Yok baba yok, sen kendini niye feda ediyorsun? Oyununu oyna ya.
Dayı kit yok bir şey yok gözünü seveyim dur hele bir dakika.
Benim kutuma baksana gidip.
Adamlar bir giderse bakacağım.
Ha bu kızın kutusuna bir bak ya.
Created with free version for non-commercial use.
Oradan bir kit varmış ya. Git oradan bak da oradan al ya. Ne meraklı ya.
Neye meraklıyım ya?
E kutu diyorsun ya, kutusunu aç bak şunun kutusuna. Ha al oradan şimdi seni vuracaklar bak. Bak adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Kaç kaç. <laughs> Aha, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor.
Dayı gelsin dayı, sen ne yaptın böyle heyecan yapıyorsun?
Tamam Özkan, ben heyecan yapmıyorum ya. Aa bak orada bak, kafası görünüyor, gördün mü evin içinde?
Dayı o kask kask gözünü seveyim.
Kask değil oğlum o, top top.
Dayı sen tam sıçtın ya.
Ulan Özkan. Ulan. Uy, ulan nefessiz kaldım. Vallahi nefessiz kaldım.
Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek.
Vallahi ben sizi bak. Ben sizi çok sevdim. Bir el daha oynayacağım sizinle. Bir el fazla değil vallahi bak.
Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek.
Özkan yata yata uykumuz geldi. Kalk sık şunlara ya. Ula bu kız ölecek ha. Ula.
Ay,
Hülya.
Nereden biliyorsun dayı sen şık sor.
He benim dedem, benim dedem Trabzon'da şık idi. Gene kaçırdın kekliği.
kusura bakmayın.
Senin deden Trabzon'da neydi dayı? Şık mıydı?
Hı? Şık idi benim dedem.
Kesinlikle.
Bak oraya sis atmışlar bak.
Orada sis var. Ya bir şey diyeceğim.
Ee, de bakayım.
Created with free version for non-commercial use.
Oyun baktı mı? Çünkü ben yürüyünce böyle görüyorum yavaş yürüyor.
Vallahi bilmiyorum da Özkan'ı parçalayacaklar şimdi.
Kana yakarsın dayı.
Bilmiyorum da.
Ulan ne kına yakacağım oğlum, Allah Allah ya. Oyna oyununu ya. <laughs>
Kına ya kına.
Sen yak kınayı.
Sen ne? Ben demiyorum ki ölsün.
Hastalanmış zaten vere.
Dayı beni alan öldürmezse.
Şuna bak hele ya, verem olmuş ya. Hastalanmış daha konuşay ya.
Kına ya kına.
Allah hastalık vermiş daha susmamış.
Senin adın ne emmi?
Benim adım Süleyman.
Bilmem.
Ne inat kız ya. Diyorum ki bak hasta hasta koşma.
Söyle. Yok yok hiç olmaz. Gırılt'a gidelim ya. Bizi Baran oynatmadı daha deminden.
Vallahi nasıl bir baranmış ya. Adam var ya geldi vurdu gitti vurdu geldi vurdu. Şamar manyağına döndürdü bizi ya.
Sen kına, sen, sen Özkan ölünce kına yaktın ha?
Kız ne kına yakması, ben niye kına yakayım ya?
E, ölsün ölsün diyor.
Yok yok kına mına yakmadım ben.
Ölsün mü dedin dayı sen benim hakkımda?
Yok baba yok, öyle bir şey yok ya. O yalan söylüyor ya. Aramızı bozmaya çalışıyor kardeşim. <laughs> Aman Özkan dur.
<laughs> Oha. Zaten aramız pek tatlı da.
Dur senle. Özkan seninle uğraşamam vallahi. <laughs>
Zaten aramız pek tatlı ya, ben bozmaya çalışıyorum.
Ah. Ula gene vurdular beni.
Sen niye oynuyorsun ki dayı? Oynama bence oyun artık bırak.
Ula sana ne, ben niye oynuyorsam oyunu? Manyak mısın sen? Ben ölmeye oynarım. Ee, adam burada bak.
Ha,
Adam burada burada. Ha burada. İşaret de atamayırım ya.
nerede kız?
Created with free version for non-commercial use.
Ha burada. Kız mı?
Marked a location.
Ha burada, ha burada.
İyi etti seni öldürdü.
Galiba orada yani.
Ah,
Ya beni öldürdüler işte diyorum ya yani. Özkan gel bana gel. Şey Hacer. Hacer bak ben bu evin arka... Dur orada dur.
kız nerede bir sor.
Orada dur, orada dur, orada dur kız orada dur. Dur gelirim.
Ben sana niye gelim dayı?
Sen gelme gelme ama sen gelme uğursuz. Hep senin yüzünden zaten.
E sen bana dedin ki Özkan gel.
Gelme gelme. İstemiyorum seni. Bırak. <laughs> Kız. Hacer, Hacer.
Help!
Hacer bak. Ö bak Özkan da öldü.
Ananı babanın amına.
Gel kaldır beni ha. Kızım kaldırsana ya. Kaldır kaldır.
Ya nasıl olur?
Git at git. Aa, adam var. Adam var adam adam. Aa, burada sağda.
Hı?
Gel iyi. Kapıdan gel.
Dört numara kanka şuraya dön de
Marked a location.
Bak burada kapıdan
beni kaldırsana ya.
Thank you.
gelecek.
Marked a location.
Dört numara işaret attığım yere dönsene kanka.
Bak çok, bak çok ses olunca ses alamıyorum ki.
Bak şimdi bakkala bak bak.
Bakkala bak tabii oğlum. Ula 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 uşak.
Help!
Aha. Gördün mü? Bakkalı gördün mü?
Aa,
Burada canımı doldurayım.
Sen öldürmedin ki dayı.
Please recall me.
Nasıl ben öldürmedim oğlum, ben vurdum o adamı.
Bak bakayım leş yazılmış mı sana?
ya bir susun da oyunumuzu oynayalım ya.
Ne leş ya?
Please recall me.
Ya Özkan. Dur oğlum dur, tamam gideceğiz dur tamam.
Karı gibi konuşuyorsunuz.
Tamam kaldıracağım dur.
Git de beni kaldır dayı.
Hele bir önce bir rica et. Git de beni kaldır hele bir dayı. Nereden geldin oğlum sen? Dağdan mı geldin?
Karı gibi konuşuyorsunuz aynı.
Ayıp oluyor dayı.
Kardeşim kusura bakma yani şey demek istemedim ben sana da. Uşak uşak Allah belanı vermesin senin, flex midir ne zıkkımdır. Gelin de beni kaldırın ya. Bak geli bağa geli.
Dayı ben seni oyundan sonra ekleyeceğim. Mutlaka seninle oynamamız lazım.
Created with free version for non-commercial use.
Bağa geli. Aa vallahi gene öldük. Allah belanı vermesin senin ya.
Bak hele.
Don't give up. Please recall me.
E, Hacer şurada arabaya bin.
Teammates can still recall you.
Kaç git.
Ben Flex'i aldım.
He bin bin kaç kaç. Bin de kaç. Bilek bırak flexi milexi bizi kaldır. Oraya gitme oraya gitme oraya doludur.
O kaldırmada büyük ihtimalle adam vardır.
Oraya gitme. Bu kız oyunu hiç bilmiyor ya.
Nereye gitsin ya dayı sen de sağda bir şey yaranılmıyor ya.
Ya gitmiyorum ya, gitmiyorum.
Ula oğlum bir sus sen, bir karışma ya.
Gitmiyorum.
Allah Allah. Hep bana muhalefet oluyor bu olan ya.
Gitmiyorum.
Adam var
Gitmiyorum.
Aa bu ne bu ne?
önünde. Aha öldü lan.
<laughs> Gördün mü bak bana leşi geldi.
Gitmiyorum.
Bana bana leşi geldi.
Yalan niye söylüyorsun?
La oğlum koca adamım ben, ne yalan söyleyeceğim la?
otuz yaşını geçmişsin, yalan söylüyorsun.
otuz sekiz yaşındayım ben.
Ayıp.
otuz sekiz yaşındayım. Ha, ha buna.
Hiç yakışıyor mu ağzına yalan ya?
Sana bu şoförlüğü kim verdi?
Ya bir sus bak şimdi kendim bombalayacağım ya.
Bombala kız. Bombala hadi seni göreyim. <laughs>
Please recall me.
Ya adamı deli ediyorsun bir dakika. Bir sus da bir kaldırayım.
Sen adam mısın ki?
Sen ben adam ama sen de karı gibisin valla bıdı bıdı bıdı.
Ya sen kadınsın, kadın kadın. Ha o adam var bak, gördün mü orada?
Nerede?
Ha orada orada.
Ya yalan söylüyor ya.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Duvara sıkıyor ya.
Ya çok gıcıksın gerçekten.
I'm recalling a teammate.
<laughs> Ya Rabbi gece gece ne güldüm ya. <laughs>
Thanks.
Ha.
Dayı sen beni takip et.
Tövbe estağfurullah. Nereye takip edeyim oğlum seni ben? Ha nereye gidiyorsun?
Granus'a gel.
Gra Ula oğlum Granus'ta bize
Granus'a gel.
Ya ben ikinizin de sesini kapatıyorum.
yiyorlar la. Ha, aman kapat kapat.
Tamam mı?
Biz de sana çok meraklıydık zaten.
Ya biraz cidden bu ne ya? Bıdı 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 bıdı.
Dayı oyunu biraz ciddiye al, terbiyesizlik yapma.
Bir de kadınlara diyorsunuz çok konuşuyorlar diye.
Ha oğlum. Ula oğlum terbiyesizlikle ne alakası var? Oyun bu. Neyini ciddiye alayım ben oyunun? <laughs> Allah Allah. Oyun yani, oyunun neyini ciddiye alayım? Sanki memleket kurtarıyoruz burada.
Sen yine de ciddiye al dayı.
Kardeş ben oyunu ciddiye almıyorum. Ben oyun oynarım. Tamam. Nefes al nefes, öleceksin öleceksin, nefes al. <laughs> Ula ses var. Bak oyunu tamam, şimdi oyunu ciddiye alıyorum tamam mı? Daha dur bak. Dur bak oyunu ciddiye alıyorum. Ses var.
Created with free version for
Arkanda adam var.
Dur la dur, arkamda var, biliyorum arkamda olduğunu.
non-commercial use.
Ama tam nerede?
Önünde de var.
He ula dur bak, oradan da geldi ses.
Ah,
Nerede bu la? Uşak nerede?
Arkanda.
Ula sus sus. Sus, oyunu ciddiye al. <laughs>
ne?
Özkan oyunu ciddiye al kardeşim bak. Aha, aha sıktı. Sıktın kaybettin. Bak şimdi. Bak şimdi. Nerede o? Neredesin la?
Başka adam var.
Oğlum kim bomba attı lan?
Vallahi ben atmadım Özkan. Aa, damdak.
Help!
Özkan bir tane kaldı. Ya Özkan.
Aha. Hacer'i
Hacer canı mı var yani? Mavi bitti.
Hacer'i hamsi tava yaptılar.
Bir kişi kaldı. Koş koş kaldırıyor.
I'm recalling a teammate.
Sen merak etme, ben seni kanlı yerde
Beni kaldır.
Thanks.
koymam.
Dört numara kurban ey ya. Kurban ey.
Awesome.
Vallahi Hacer hamsi tava yaptılar.
Oyunu biraz ciddiye al ya.
<laughs> Ben, ben oyunu ciddiye alırım şimdi.
Parmak mı yani?
Created with free version for non-commercial use.
Ciddiye alırım oyunu.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Adam var orada bak ha.
Gördüm kız.
Şimdi yanınıza <laughs> gördüm kız. Yanınıza gelirim.
Yok yok sen gelme aman.
Ne oldu? Geldik ne oldu? Yerini mi daralttık?
Ciddiye almıyorsun.
<laughs> Oy. Ulan ne?
Dayı iki dakika sus da adam var dayı, ayak sesi alamıyorum. Sus da iki dakika.
Bir, bir alacaksan gel. Ay gülmekten karnım ağrıdı.
Ee, benle oyuna girersen gülersin tabi. Özkan'la gireydin.
Yok.
Özkan'la gireydin suratın beş karış olurdu vallahi.
Çünkü oyunu ciddiye al.
Dayı ben sana ne yaptım?
Özkan senin canını yerim kardeşim. <laughs> Vallahi ben seni çok sevdim ya.
Dayı oyunu biraz dayı oyunu biraz ciddiye al dayı.
Ula oğlum oyun ciddiye alınır mı?
Bak adam var.
E, biliyorum.
Ya Özkan dalsana adama dal dal.
He he dal dal.
Ya
<laughs>
Alandan çık.
Özkan ya. Ya koş. Ya koş.
Ula. Ula uşak.
Göt.
Adam nerede adam, işaret ver.
Ay ağzına sağlık. Ay eline sağlık. Götüne sağlık demişim pardon.
Created with free version for non-commercial use.
Hemen cam bas hele, cam bas.
Adam nerede adam? Adam göster bana.
Kitim yok aşko. Kitim yok.
Özkan. <laughs> Özkan adam nerede Özkan?
Git.
Dayı adamın amına tövbe. Dayı öldürdüm öldürdüm.
Eline sağlık kardeşim.
Ya beni kal. <laughs>
Hacer geberir ya Hacer. Hacer dur seni gelirim yanına.
Beni kucağına al kucağına al. Kucağına al.
Hacer'i <laughs> Hacer'i kucağına al.
Tövbe yarabbi tövbe estağfurullah.
Koştur alana.
Bu, dayı kucağına alma can al diyor dayı.
Ula oğlum kız değil ben ne diyeyim yani. Ha bak hadi koş Özkan koş.
Dayı sen de terbiyesizlik yapma dayı.
Ula oğlum kız değil manyak mısın? Ha işte aldın gidin işte. Ha.
Kaldır. Kaldır.
<laughs> Hadi ben sizi koruyayım. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Dayı kaldırsana, ayıp değil mi?
Koruyayım. Ula oğlum sen kaldıracağım manyak mısın? Ben ne kaldırayım? Ben sizi koruyayım diyorum yani. Aha işte böyle. Özkan.
Dayı sen önce kendini koru, beni boş ver.
Gel gel gel. Hacer gel yanıma gel.
Teşekkür,
Al sağa bak git ver.
Bana bir tane kit ver dayı.
teşekkür ederim ben kaldır.
Gel gel vereyim.
Bana bir tane kit ver dayı.
Gel ömrümü yedin gel. Al sana iki tane. Al bu dört taneyi de vereyim sana. Sen yeter ki sus. <laughs>
Ya bir susun artık ya. Uf.
Bak bak kalktı.
Dayı oyunu ciddiye al, terbiyesizlik yapma.
Ula oğlum terbiyesiz merbiyesiz nasıl konuşuyorsun sen kaç yaşındasın ya?
Senin yaşın kaç?
Sana hiçbir şekilde bir daha uyarmayacağım dayı.
Bak ya Allah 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 ya Rabbi ya Resulallah.
Teşekkür ederim Özkan. Beni kucağına aldığın için.
Ne demek? Ne demek? Her zaman.
Her zaman. <laughs>
Çok centilmence.
Dayı fesatlık yapma.
Ve çok nazik.
La oğlum bak.
Ben burada insanlık namına şey yaptım.
Lan ne insanlık namı ya? Oyun bu oyun oyun. Ne insanlık namı ne? <laughs>
Kızı kurtardım dayı.
Terbiye yapma dayı ya.
İyi, iyi kardeşim gözün aydın yani ne diyeyim?
Dayı dedi dayı. Adam
Adam var.
Created with free version for non-commercial use.
Uşak, uşak adam var. Ula vay şerefsiz sen. Adam var, bir tane daha adam var.
Dayı seni şimdi kıylayacaklar.
Ulan kim kimi kıylay lan, ne diyorsun oğlum sen? Adamı yerim lan ben. Aha vurdular vallahi.
ben varım burada ben.
Uzaktan vurdu uzaktan.
Gel gel.
Gel gel Hacer gel ben yanıma gel.
Ananı bacını tövbe.
<laughs> Özkan'ı yediler gene.
Senin yüzünden car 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 konuşuyorsun anca.
Hayatını kurtardım senin.
La ben ne yaptım oğlum, adamı görmeden adam seni vurdu ya. Allah Allah hemen bana suç ataysın ya.
Thank you.
Ula araba geldi.
Hayatını kurtardım
Geldi adam soldan geldi.
Araba geldi, araba geldi.
dayı.
Lan sıksana dayı. Elin armut mu topladın?
Lan hani adam nerede? Adam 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 görsem de sıksam.
Ya kahramanım öldün
Vay seni
Oho.
Özkan.
sıkacağın adamı.
Ne diyorsun oğlum sen? Manyak.
Özkan öldü ya kahramanım.
Allah Allah. Lan arkadaş ne adam. Özkan.
Zıpla.
<laughs> Özkan sana bir şey diyeceğim. Dur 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 beni dinle.
Özkan, Özkan,
Özkan. Beni bir dinle kardeşim, bir şey diyeceğim sana.
Ha dayı.
Özkan,
Dur kız bir dur Hacer.
Efendim.
Dur hele dur.
Özkan. Ben söyleyeceğim önce.
Zıkkım zıkkım. Önce bir dur beni bir dinleyin ondan sonra. Bak size bir şey diyeyim mi?
Ben bir şey söyleyeceğim. Özkan ben daha demin teşekkür ederim ya mahcup oldum.
Ne konuda?
Ne bileyim beni taşıdın o kadar yol boyunca.
Yok önemli değil ya. Oyun sonuçta.
Eee oyun, oyun sonuç.
Bilmiyorum ciddiye aldım.
Söyle dayı. Kimde kalmasın söyle dayı.
Gerçekten.
İçimde kalmaz, içimde kalmaz da siz şey yapmayın yani. Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Normalde ben Karadenizli değilim. Tamam mı?
Created with free version for
Tamam.
He, ben Karadenizli değilim.
non-commercial use.
Ben Kayseriliyim kardeşim. <laughs>
Ee,
Ee, şöyle bir el sallayın.
Yalan mı attın? Aa,
yalan söylüyor.
Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum.
bütün Kayseri, bütün Kayseri sana parmak atar.
Vallahi billahi YouTube. İnanmıyor, inanmıyor.
<laughs>
Bütün Kayseri sana parmak atsın.
Ya öyle deme işte bak yani. Ne dedik ki, ben size kötü bir şey demedim.
Dayı bu Kayseriler, dayı bu Kayseriler niye böyle?
Ya izinsiz niye yapıyorsun ya?
Neyimiz var kardeşim bizim, neyimizi gördün lan? He?
Dayı
Neyimizi gördün oğlum?
Peki nasıl dayısı lan?
ticaretim olmuş burada.
Oha. Ben çıkıyorum bye.
Dayı, tamam sen neyse YouTube'unu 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 kapat dayı artık yeter de öyle bir şey varsa da.
He, kaç kaç sen kaç hadi. Atacağım size ha. Tamam mı?
Neye atıyorsun dayı?
YouTube'a atıyorum.
Sen yine de boş ver.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.